Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün eşimin en sevdiği yemeği yaptım. Köfte patates yemeği. Çok lezzetli oluyor. Davet sofralarına da çok güzel yakışacak bir tarif. Şimdi ilk önce köftesini yapalım. 2 adet soğanımı rendeliyorum. Daha sonra çıkan soğan suyunu döküyorum. 2-3 diş sarımsak rendeliyorum. 1 kilo kıymamı kabımın içerisine alıyorum. Daha sonra soğanlarımla kıymamı harmanlıyorum. Ufak bir yoğuruyorum. Daha sonra 1 su bardağı galeta unumu ekliyorum. Yoğurmaya devam ediyorum. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olursanız çok sevinirim. 1 adet kabartma tozu ekliyorum. Daha sonra baharatlarımı ekliyorum ve yoğurma işlemine devam edeceğim. 1 adet maden suyunu ekliyorum. Yoğurma işlemine devam ediyorum. Daha sonra köftelerime şekil vereceğim. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben 1 kilo kıymayı hepsini pişirmedim. Bir kısmını da buzluğa attım. Daha sonra patateslerimi kızgın yağda kızartıyorum. Kızarmış patateslerimi bir tencereye alıyorum. Daha sonra köftelerimi kızartıyorum. Köftelerimi de patatesimin üzerine alıyorum. Şimdi köftenin üzerine domatesli salçalı bir sos yapacağım. Bunun için bir adet soğanı ince ince kıyıyorum. Daha sonra yağda kavuracağım. Hazır domates püresi vardı, yazdan yapılmış, onu ekliyorum. Bir çorba kaşığı kadar biber salçası, bir çorba kaşığı kadar da domates salçasını bir güzel kavuruyorum. Daha sonra sıcak su ekliyorum bir miktar, bir su bardağı kadar ekledim. Daha sonra bir çay kaşığı kadar da tuzumu ekleyip karıştırıyorum. Patates ve köftelerimin üzerine bu sosumu döküp kısık ateşte bir 10 dakika kadar ocakta pişiriyorum. İsterseniz siz fırına da atabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Yemeğimiz hazır. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.